Şu an şimdi e, Siverek'te e, futbol yaz okuluna geldik. İbrahim Kuzucu kardeşim de hocaları bizim alt devremizdi. Ben abisiyle futbol oynuyordum fakat e, abisinden yüz kat daha iyi oynuyor. Hatta Siverek'te diyebilirim ki benden iyi oynayan biri varsa ki İbrahim Hoca doğrudur da. Bizim batıdaki temsilcimiz de çok güzel bir futbol oynadı. Türk futbolu için de büyük kayıptı İbrahim Hoca sakatlandıktan sonra. Şimdi fakat gördüm, çok umutluyum. E, dört ile on beş yaş arasındaki yaz okulundaki çocukların eğitimiyle birebir ilgileniyor. E ben hocaya güveniyorum. Hocanın zaten bu konuda bilgisi fazlasıyla var. Ve gençlerin de gördüğüm yetenekler, Siverek'i ileride birinci lige taşıyacak olanlar bu nesil olma ihtimali yüzde doksan. Artık bizlerden geçti zaten, biz o zaman bir kişiydik. Şimdi yüzlerce kişi oynuyor. Bu anlamda da İbrahim Hocama teşekkür ederim. Sağ ol hocam.
Ben de e, bu anlamda sürpriz yapıp bizim yaz okulunu ziyaret eden Fatih abime çok çok teşekkür ederim. Çocuklar çok sevindi. Desteklerini her zaman gördüm ve